Tamam. Ha, bir site var ve bu siteyi şey yapacağız. Dur. Dur. Bir saniye, oyunun sesi yok. Ayarlar. Ses düzeyi. Profil fotoğrafı çok şey anlatır. İyi bir izlenim için güzel bir fotoğraf çekin. Şimdi ben bu adam mıyım? Tamam, ben bu adamım. Güzel bir fotoğraf. Kızlar köpekleri severler. Köpekli fotoğrafımızı koyalım bence. Böyle köpekli hani şey havası verelim böyle. Hani köpek de seviyorum ben. Köpeğim de var. Gibi böyle. Bu da dağ fotoğrafı. Daha maceracı ama bu. Bu güzel ya. Bir dakika. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Doğa seven erkeklere daha çok düşüyorlar kanka. O zaman seni kırmayacağım. Tamam. Sektör. Çoğu insan kariyer seçimlerinde insanın doğasına yansıttığına inanır. Ben neciyim? Finans, para. Şş. Şş. Finans, para. Finansçıyım ya ben. Para göz abi. Finans. İlgi alanlarım. Tinsellik. Tinsellik? Cinsellik mi bu? Onu mu şey mi yapmışlar? Düzeltmişler mi onu? Benim ilgi alanım teknoloji, hayırseverlik. Royal Pass dağıtmıyorum çok fazla. Hayırsever denmez. Çok yemek içmeyi seviyorum. Sporla alakam yok. Fitness'ı da çok yapmıyorum. Bir de tinsellik <laughs> Tinsellik yapalım. Tinsellik ne bilmiyorum ama. Tinsellik. Yoksa normal başka bir anlamı var? Tinsellik. Tinsel olma durumu. Tinsel olan oğlum tinsel tin. Bir yandan sürekli oluş, öbür yarıda tinsellik Tanrı'nın en yüksek değer niteliğinde. Hiçbir şey anlamadım bu arada. Tinsellik, ekşi sözlük. Ruhsallık, manevi olmak, tinsel olma durumu. Yaşam yaşamamın yaşamamıza anlam ver. Bu ne yazmış ya? Yaşamamıza anlam vermeye yardımcı olan hedef ve amaç duygusunu sahip olmayı içerir. Çok farklıymış bu. Biz çok farklı anlamışız. Bu çok farklıymış chat.
O zaman ben seyahat etmeyi seviyorum. Niye seyahat dedim? Çünkü şeyden dolayı. Fotoğrafımız daha ya böyle. Tamam. Burç. Ya ben kendi burcumu yapacağım ya. Ben Başak Burcu'yum. Bir tık duygusal olalım abi. Winnie profilini sağını çok geçmeden size görüntülü randevu şeklinde dönüş yapacağız. Görüntülü randevu. Tamam.
<sighs>
Bir dakika chat.
Have you actually just woken up?
Yeah. What's the issue, man?
Well, nothing. I just never understood how you could sleep until lunchtime.
Lunchtime? Ah, shit.
<laughs>
<laughs> Hey, furlough life has got my body clock battered, bruv. Fair play for keeping a routine in lockdown, man. Fair play.
Karantina. Tamam, daha oyun yeni yapılmış.
Listen, I've been on calls all morning. I started off in Shanghai, then I went to New York after lunch.
Oh, money really doesn't sleep during the pandemic, innit? You bank wanker.
<laughs>
Tamam.
Okay, listen, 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 listen to me.
Mm.
I've got a surprise for you.
Here we go.
Ne sürpriz.
I joined a dating app.
No way.
<laughs>
Oğlum bunda şaşıracak ne var?
Hey,
Bir arkadaşlık uygulamasına katıldım. Bunda şaşıracak bir şey yok bence.
this is huge, bruv.
Listen, I was all alone in my flat with <laughs> I was all alone in the flat with nothing else to do, and I just thought, why not?
<laughs> You know what? I'm hearing that digital dating is popping off during lockdown, you know? Have you got any video dates yet?
No, I literally just joined.
Okay, hey, Vin, seriously, yeah? No joke. Your profile needs to be on point, yeah?
Mükemmeliz kardeşim.
And then when you're looking at these girls' profiles, there's a few things you need to watch out for.
Sen hiç merak etme.
You need to look at the angles that they're using to take the pictures and that, yeah?
Sesi birazcık kıstım size.
Because they're gonna deceive you.
Callum, I have talked to girls before. I do understand what I'm doing.
I've talked to girls before. Okay.
Wait, hold on, hold on, hold on. Wait, hold on.
Aha, biri arıyor.
Just got a notification. No way.
Aha, eşleştik biriyle.
Looks like I got beginner's luck.
Oh, you sexy bastard, bruv. Yes, yes.
Yes, <laughs> I got some matches.
All right, man. Let me know how it goes, bro. Peace.
All right, cool, man. Bye, bye, bye.
Tamam. Girdik. Eşleştik. Şu anda haftalık yalnızca 3 görüntülü randevuya katılabilirsin. Sınırsız Aha. Eşleşmelerim var. Maya, yaş 22, boy 1.63, eğitim sektöründe kültür, sanat, parti, müzik seviyor. Burcu terazi. Grace, 27 yaşında, 1.65. Ben yaşımı seçtim mi?
Ben yaşımı seçtim mi? Yo. Benim yaşım kaç oyunda? Ay Maya çok güzel yazmış. <laughs> Ben kaçım? 27 yaşında mıyım ben? Ben 27'yim. Tamam, okey. O zaman ona göre yapacağım. 22 olmaz. 22 bana küçük kaçar bence. 27 yaşında Grace var. Diğer sektörle ilgili seyahat, yemek içmek, müzik var. Yemek, yengeç burcu. Safron. Safron. Safron'u geçiyorum ya. Safron. Yaratıcılık var. Tinsel, kültür, sanat, hayırseverlik var. Başak burcu bu da ama. Tamam. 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 Chat. Burası sizde. Chat burası sizde. Maya mı? Paige mi? Pay. Nasıl söyle? Pay. Pay. Nasıl söyleyeceğiz bunu ya? Maya mı? Paige mi? Ben bunu oylamaya başlatacağım. Açık oylama. Açık oylama. Bir saniye chat. Hangisi? Maya. Paige. Bir dakikalık bir oylama başlatıyorum. Herkes bir oy versin. Merak ettim. Bu oyunu sizlerle birlikte oynayacağız. Bu arada ben şu oyun sürekli kapanıyor ya. Onu bir ayarlama yapabilir miyim? Bir saniye chat. Pencere yakalama. Sağ yapalım şöyle bir. Bunu şey yapamıyor muyum? Koyamıyorum. Bunu koyamıyorum. Tamam, böyle kalsın o zaman. Böyle yapacağız. Herkes Maya demiş. Maya. Ama 22 yaşında, biz 27 yaşındayız. Tamam, Maya. Tamam, herkes Maya dedi. Pay yarı yarıya oy var. %32 3'te birini aldı ya, şey 3'te 2'sini Maya aldı. O zaman Maya yapıyorum abi. Bir tane daha mı seçeceğim? Abi o zaman Paige. Hepsini onaylayacak mıyım? Ben bunu onaylamak istemiyorum. Bunun çocuğu var. Ha, 3 tane. Tamam. Tamam, randevu yaptık. Tamam. Tamam, üçüyle randevu ayarladık abi. Tamam. Her şey bizde, siz rahat olun. Alfa olsan karşınızda. Tamam, teşekkür ederim randevu kabulleriniz için. Çok sağ olun. Tamam. Birazcık bakım yapsaydın.
Oh,
Çıkarma çıkarma.
Oh, this guy's looking peng, bruv. Tasty.
I've got 3 video dates scheduled back to back.
Woo!
Okay, show off.
No, not really. I've never been on a digital date before. I don't know what I'm doing.
Just treat it like a real life date, I guess. You know, people seem to be really enjoying them as well.
Okay, and is this a good setup? I've got this right.
You know what? I don't think you should have the bed in the back like that, man. Sends out the wrong message.
Okay, I'm definitely moving into the living room. Okay.
Trying to look like a slut. Vinny.
Wasn't my intention.
Vinny, we've spoken about this. It's just wrong, man. It's wrong. Now, you want to find a spot where the natural light is hitting your face, kind of like it's hitting mine and making me look so goddamn beautiful. And also what you want is eye level. Set the camera to eye level, bro. Not low angle or high angle. They are not flattering.
Tamam.
Okay, I think this is a good spot.
Let's get that fireplace looking nice in the back.
İlk başta kimle konuşacağız acaba?
Okay, maybe I have a couple more things.
I really am so handsome.
Oh yeah, okay, I've got like a trophy from when I was a kid.
Ah, yeah. Show her that you're a winner.
Yeah, and culture, maybe.
Böyle şeylere çok dikkat edilmemesi lazım bence.
Okay.
Tamam.
Okay, I think we're ready. Oh, should I drink?
It is your call entirely, mate.
Oh, the worst thing though is if you're drinking and the other person isn't.
Bira mı alalım, içkisiz mi devam edelim ya?
So nervous. I'm
Bira mı içkisiz mi? Bira alırsam alkol sevmeyen Londra'da alkol sevme. Bira alıp rahat mı gözükmek lazım yoksa içkisiz çok ciddi alır ya. İçkisiz mi? Rakı al demiş. Kral adamsın kardeşim. Tamam. Tamam. Tamam, içkisiz.
gonna go sober. I'm not gonna drink.
Brave man, brave man.
Okay, I think,
You're set, man.
Tamam.
Listen, you are going to smash this date, yeah? And you jump on all confident like, and you say her first name straight away. Straight away, straight in, smiling. Show them all your teeth.
okay. <laughs> Oh, no.
Tamam. Çok heyecanlandı lan.
Show them all the teeth.
Ben de heyecanlandım. Aha.
Oh my goodness. Okay, I think the first one's about to start.
Arıyor. Arıyor.
Hey, go well, lad.
Chat bana bırakın.
Okay. All right, cool.
Bana bırakın.
Listen, I'll debrief you after.
Ben hazırım.
I'll let you know how it goes.
Peace, boy.
All right, peace. I'm gonna click on this. Okay, bye.
Cool.
Tamam, bana bırakın chat. Geliyor. Aha. Maya'yla. Ara Maya'yla bir görüntülü konuşmamız var. Merhaba. Lan ben niye heyecanlandım? <laughs> Ben de.
Gelmiyor. Ha, geldi.
Hello. Hi.
Sorry, I needed to pee. <laughs> Hi.
No, oh my God, I can't argue with that then. That's fine. That's what you need to do.
Bir şey olmaz canım.
Okay.
Tamam.
Cheers. How are you, Vinny?
I'm good, thank you very much.
Ya içki almış işte ya.
I think I can slightly detect an accent. Am I correct?
You're very observant. Yeah. Where do you think I'm from?
Nerelisin?
I've actually heard a few footballers interviewed that sound a little bit like you.
Yeah, footballers from my country are very good. Some of the best in the world, I will say personally.
İspanyol gibi biraz ya. Biraz böyle hani Valavon diye konuşuyor böyle bir hani. Böyle bir İspanyol şivesi var gibi. Macar'ı bilmiyorum. Danimarka'yı zaten hiç bilmiyorum. Belçika olduğunu düşünmüyorum. Ama İspanyol'da bir tipi yok bu arada. Fotoğraftaki kızla alakası yok. Demek ki dolandırılmışız. Onu da okeyiz. Belçika'yı bilmiyorum. Belçika da olabilir bu arada ya. İspanya gibi geldi bana. Ben İspanya.
That has to be a Spanish accent, surely.
<laughs> Muy bien. Very good.
Yes? Okay.
Yeah.
<laughs>
Ha, ilişkimi şey yapıyorum. Tamam. Okey. Okey. S'ye bastığım zaman ilişkimi görüyorum.
<laughs> I'm very impressed. How do you know?
I think I don't know, probably just a good ear for these kind of things.
Bilgi.
Just
Bilgi, bilgi.
Yeah, come on. I know.
Bilgi. Bildik.
It was a lucky guess, right? Don't have to it.
Yok, bilgiliyim.
No, no, no. I'll be completely honest and say that this time it wasn't. I have actually traveled a bit.
Oh, yes, no.
Ha.
Yes, I saw that on your profile.
Evet.
It's very cool. It's cool.
Yeah, thank you. Yeah, I think I've encountered the Spanish accent a lot abroad, and I've actually been to Spain a couple times too.
Really? Whereabouts have you been?
Yes, Barcelona, Bilbao. I've also been to a couple of the Canary Islands, which I loved, and also, oh, Granada was amazing.
Birazcık daha salla.
Granada! You've been to Granada. That's where I'm from.
Yes, no way. Are you serious?
Yeah, <laughs> you like it?
Wow. Yes. Oh my gosh, for sure. The Arabic architecture is just stunning.
Tamam, bilgiden vuruyoruz abi. Bilgi, bilgi, gördünüz mü? Yani bilgili bir olduğumuzu gösteriyoruz. Kızı etkileyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, devam edin.
Yeah.
And it's very affordable, and the people are also pretty great too. So that's a bonus.
The people are no, the people are great. Everyone needs a friend from Granada. <laughs>
So just to conclude, your accent is way cooler than mine, and I want it.
I mean, why speak like this if you can't speak Spanish anyway? It would be crazy if you spoke like this, you know? No, no.
Tamam, şivesi gayet güzel bence.
Your voice is not too bad.
So how's lockdown been treating you?
Another lockdown question, so boring.
Okay, no, no, we don't have to talk about it if you've heard that one as.
I'm kidding. <laughs> It's fine. I've been keeping really busy. I'm a language teaching assistant, so
Oh wow, nice. What languages? Spanish, obviously.
yes, Spanish and then Italian and French as well. So I've been doing online classes with my students and then some private tuition too.
Hı.
So it's my side hustle. <laughs>
Wow, that's awesome. That's pretty cool.
Mm. The good thing about languages is no matter how hungover you are, you never forget them.
Konuşacak konu kalmadı.
<laughs> Yeah, that's fair.
<laughs>
That's fair. And I noticed that there was some other interest in your profile.
Yeah, which ones in particular?
Ben profilini incelemedim.
Okay, they all grabbed my attention
Kültür, bir dakika.
If
immediately, but
Kültür, sanat, parti, müzik.
I had to pick one thing about the amazing things about you, I would pick.
sure, yes, that's exactly what I meant.
Right. I get it. I get it.
That was underneath.
<laughs>
Şimdi biz bilgimizden bahsettik. Oranın kültürü hakkında sorular sorabiliriz. Hani kültür, sanat, kültür, sanat, hani oranın kültürü, oranın sanatı hakkında daha çok bilgi alabiliriz diye düşünüyorum. Buradan da devam edebilir konu. Partiye girersen hangi partilisin falan filan muhabbeti yapmayacaklar herhalde bunlar. Ha, benim kafa partiye git. Benim aklıma şey gelmedi. Dıps, dıps, dıps. O gelmedi abi. Öyle o gelmedi. O zaman parti.
Okay, I got it. What kind of parties are you into? I saw that.
Partying, right? That's the one you like.
I saw that.
Okay.
Ben kız tavlama konusunda sınıfta kaldım.
<laughs> Well, everything really. I have a lot of energy, so I go to like raves, I go to house parties, I go to festivals.
Ben bir camı açayım.
Every weekend there's something. Sundays for me are a struggle.
<laughs> So wait, sorry, sorry. Every single weekend you're wow.
Well, yeah, I mean, yeah, after a night out, I get in at like 7 a.m.
Okay, you go hard.
It's fun. It's like once I stayed up for 2 days straight and I was teaching the next day.
Lan bir dakika.
<laughs> And I was supposed to be teaching Spanish, but I kept speaking French. It was ugh.
Your poor students, they're probably out there speaking some weird hybrid language.
Hybrid language? What is this?
What hybrid?
Hybrid language.
Oh, okay. Sorry. No, so like a mixture. So that I meant that your students will be out there speaking four different, five different
Hibrit.
Oh, <laughs> I see.
languages in one. Is what? Yeah.
Yeah.
<laughs>
Yeah, whoops. I mean, <laughs> no, whatever. I mean, partying can be a problem for some. I mean, it was a problem for the last guy I dated, but I don't know.
Oh, really?
Like, well, what do you think about like letting your girl have fun?
In terms of okay, what? So in terms of like just letting your partner go out and do their thing.
Yeah, like it's important, I think. I'm just wondering.
Ha. Şu an ben burada kendi kriterlerimi, kendi real hayatımdaki kriterlerimi de söylüyorum abi. Benim bir kız arkadaşım var ve partiye gidecek. Bensiz olmaz. Orta yolu nasıl bulayım o zaman? Sen partiye git, ben de pavyona gideyim mi diyeceğim yani. Ne diyeyim?
Olmaz abi, olmaz. Olmaz arkadaşlar. Delikanlılığın altın kuralı. Ben bunu asla şey yapamam yani. Bana ne Londra'sından, beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Öyle partiye bensiz dıptıs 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 olmaz, imkanı yok. Bilen bilsin. Bilen bilsin. Orta yolu gerek yok. Bensiz olmaz.
Okay, personally, I don't see why they'd want to go out and be wild without me. I don't know if it's a regular thing, it just leads to anxiety in a relationship, that, right?
Maybe, maybe. Yeah. I mean, it's what the last guy said to me. <laughs> So
Because I just thought that you can both just, it's not about being,
yeah, you can go out together. You should go out together, definitely. But I think if she's like, it's Tuesday and it's girls' night, like whatever, you know?
yeah,
Kız kıza okey. Ama
<clears throat> Sorry. I get a bit aggressive when I'm passionate about something.
passionate.
What?
It's passionate. You said passionated.
Oh, shit.
<laughs>
Mierda. Sorry, it's the wine. You can always correct me when my English is bad, please do.
No, no, no. Listen, I promise you it's perfect. It's better than mine.
Okay, well, it's definitely not, is it? But I have a question for you, Vinny.
Okay, go on.
gönder gelsin.
I'm all ears.
Would you call yourself introverted or extroverted?
Oh, gosh.
I said that right, yeah?
Oh, okay.
Ben ikisinin de anlamını bilmiyorum. İçe dönük ne demek, dışa dönük ne demek ya? Ya içime kapanık mıyım yoksa dışarıya salar mıyım anlamında mı? Sosyallik olarak mı?
This is a big question now.
You have a think, I have a drink. <sighs>
İkisinden de biraz ya. Bazen kendi içime kapanırım, bazen dışarıya dönüğümdür. O benim o günkü ruh halime bağlı, o günkü moduma bağlı. İkisinden de birazcık.
I'd have to say that it's probably a mix. I think I'm happy being around people, and then I'm also happy being on my own. So I don't know. I have to be able to do both in my life.
That's good.
Yeah.
I think that's really
Güzel. Güzel. S %69 tamam.
good.
Yeah.
I need to mix it up more. I'm always the crazy one with my friends.
Are you?
<laughs> Yeah.
Oh my gosh. What's some craziness that's happened with like friends? Like what's a Oh, I don't okay.
Oh, you don't want to know. That's day two or three.
We'll save those sure, we'll save those stories for another time, yeah?
You'll find out.
Okay, okay.
You'll find out.
Yeah.
<clears throat>
E. Ha, internete gitti. İnternetimiz bok gibi dedi. Aa. Yani şeye gerek yok. Bekliyorum. Ben yeni gacılara bakıp geleceğim. Ha, yoksa Maya'yı mı? Ha, Maya geldi.
Sorry.
No, no worries, it's fine. So, how long have you been here, Maya?
Like 2 years. I was traveling around Europe with my ex, and then we just got to London. We decided to settle here. So,
Wow, that's a big step.
Paraya bak ya. Londra'ya geldik.
well, we were together since we were teenagers, so we're still friends.
Londra'da kalalım dedik. Ha. Biz de Türkiye'den dışarı çıkamıyoruz.
We're very close. He lives near here.
Oh, he does. What was it? Was it a recent breakup?
Yeah, about
Aa, çok duygusallığa girdik ya. Sevgilisiyle birlikteymiş. Bir hafta önce ayrılmış. Şimdi Five Dates uygulamasında ava çıkmış.
a week ago. I'm joking. It was like a year ago.
Ha tamam. Korktum ya. Salak salak konuşma ya.
Oh my gosh. That's quite soon after you got here, though.
Yeah, well, it's different when you're traveling. It's just like fun, and we got to London. It was like the real world. It just was too much. It was too much for us.
Yeah. And what? So, and have you been single since?
Yes, I have. <laughs> But I'm hoping to find my London boy on the app.
Fotoğraftakiyle alakası yok kızın bu arada.
Oh, so you're into London guys, yeah?
Dolandırıldık.
Maybe, maybe. Anyway, I just feel like London people need to smile more, right? It's like you get on the bus or the train and like everyone just looks miserable.
Trust me, it's the weather.
Don't even talk to me about the weather in this country.
<laughs>
Talk about something else. It's like, no.
Okay. There's quite a lot I've been wondering about you actually, just hearing you talk about certain things.
Evini özlüyor musun?
Really?
Just
Dur.
I'm mystifying you. Okay.
<laughs> yes, somewhat.
Ask me anything.
İstediğimi sorayım. Evini özlüyor musunu sorarsam birazcık kızı duygusal yapıp öyle onu dinlediğimi hissettirebilirim. Yani ona bir soru sorup onu dinlediğimi, onun hikayesini öğrenmek istediğimi hissettirebilirim. Ne içiyorsun diye sorarsam benim işim gücüm parti, benim ciddi ilişkiyle alakam yok anlamında olur. Profilimin nesini beğendim? Bir tık egoistçe gibi. Bir tık egoistçe gibi. O yüzden bence evini özlüyor musun sorusu her zaman daha iyidir diye. Şu üçünün arasından en iyisi evini özlüyor musun sorusudur diye düşünüyorum.
Değil mi? Duygusal olacak o zaman. Tamam işte kendime bağlamaya çalışıyorum bak. %69 şu anda bana okey. %69. Şimdi bir tık daha duygusal yanaşırsam olur diye düşünüyorum bence. Bir iyi iyi. Bir iyi.
Okay, tell me a bit more about your life back in Granada. Do you miss it at all?
Of course. Of course. The sun, for one thing. <laughs> My language, the food, the coffee, the whole way of life is just more relaxed there.
Bak.
But
Bak duygusal dedim ben size.
I actually got into a bit of trouble home, so I needed to leave.
Bak.